Penguen çok güzelmiş. Arkadaşlar biz Buğra'nın kursuna geldik.
Aha pembe sanki.
Buğra. Aa, penguene sarılıyor. Bana bak bakalım bir tane.
Ben şöyle.
Tamam saklan. Arkasından şöyle çık. Çık arkasından. Hayır öyle şöyle yandan yandan. Çık çık iyice kafanı çıkar. Heh. Bak bakayım. Şöyle iyice yandan çıkar kafanı.
Bak.
Öyle görünmüyorsun. Şöyle yandan çıkar. <laughs> Şöyle yap bir de. Şöyle yanına geç bir de yanına.
Ya.
Yanına geç ya. Heh, dur öyle. Dur öyle. Heh, evet dur öyle. Tamam. Hadi gel gezelim bakalım bir okulunu. Buğra dolabın neredeydi?
Aa, çiçek. Çiçek.
Aa, çiçek de vereyim dur.
Ver.
Al, al bakalım. Gel. Hadi onu şuraya koy da bir resmini çekelim. Gel. Ay yavaş dikkat et. Evet arkadaşlar BUĞRA kursta. BUĞRA hadi bakalım bak bana. Bana bak bakalım. Evet.
Dur.
Evet onu da kaldır. Heh. Yok onu ters. Heh. Dönder bana. Bana bak şimdi. Dur şimdi. Tamam hadi gel. Hadi gel gezelim bir. Gel bakalım. Bir gezelim. Oyuncakları göster arkadaşlarına, tanıt.
Oha anne.
BUĞRA gel.
Anne çocuk şöyle attı, şöyle kalktı.
BUĞRA gel şunu bir göster bana gel. Şunu. Şunu. Ne yaptın oraya? Ha? Ne yapmak istedin orada?
Havuz havuz.
Havuz mu?
Evet, şuradan su akıyor, şuralardan su akıyor.
Tamam bir de şunu göster. Bu neymiş?
Şey, şunu atmak için.
Hadi yap bakalım. Hadi yap bakalım yapabileceğin mi?
Önce şunu. Ben galiba.
Atamadın BUĞRA.
Ya ama bu böyle ya, bu böyle.
Tamam tamam yine dene yine dene.
Ne?
Sen atabilirsin ben biliyorum. Hadi yeşile mi atacaksın kırmızıya mı?
Kırmızı.
Tamam at hadi. Aa üstünde kaldı ya BUĞRA.
Dur. Aa düştü.
Yok onu açma onu açma. Aha düştü girdi içine. Aha bak burada var toplar bak burada var burada.
Sen de oynayacak mısın?
Ben de mi yapayım?
Şuradan.
Tamam getir ben de yapayım bir tane bir kere. Hadi bakalım.
Ben iki iki alacağım. Sen buradan al.
Ama başka yok ki. Başka yok ki.
Attım sana bir tane. Şurada.
Heh tamam dur onu da ben alayım.
Takıldı ama.
Tamam dur onu da ben alayım. Heh aldım. Hadi BUĞRA bakalım kim atacak? Ben mi sen mi? Bırakıyorum.
Hop.
Ah atamadım ya.
Ay, şurada var bir tane de çıkarayım. Nerede?
Zehra gel sen de buraya.
Atamadın mı?
Ne oldu?
Bakalım herkes hayal gücünü
<laughs>
Ya bunu oynayalım.
çalıştırsın bakalım neler.
Tamam hadi başka bir şey oyna o zaman. Hadi başka bir şey oyna.
Aa, yollar var.
Aa, yol varmış.
Allah felek de var. Aman.
Tamam oraya koy. Heh.
Sen de denemek ister misin Zehra? Hadi sen de al bundan yap bakalım.
Önce şundan. Şunu dökelim. Anne bak seni ne yapacağım?
Ama geri toplayacaksın onları, tamam mı?
Tamam.
Heh, hadi bakalım.
Hop ne? Ne? Aa şunu şöyle. Nasıl takıyorduk bunu?
Hocam hiç erkek öğrenci yok.
Hakan Buğra var da annesinin temizlik yapıyormuş sanırım.
Bunu
He.
nasıl yapıyor? Bunu nasıl yapıyor?
Ben bilmiyorum da.
Aa şöyle mi?
Sen yapabilirsin.
Yapamam ben bunu.
Evet.
Bak. Allah.
Buğra bana bir bak, bana bir bak.
Şunu alsana.
Buğra bana bir bak.
Tamam dur şuna bakacağım.
4 tane kız var, 2 tane erkek var.
Şunu şuradan mı?
Zehra şimdi bunları birbirine geçirebilirsin.
Bu vallahi tam seni sola dön.
Bak böyle yapacağız.
Bu vallahi
Bunu mu yapmak istedin?
Hadi yolda araba sürmeyeceksin mi?
tamam şimdi tamir yapacağım. Tamir.
Oyundan oyuna geçiyorsun sen de.
Burası kapalıca, burası kumlu ya.
Tamam hadi tamir et.
Seni şurada bundan dökeceğim.
Aferin sana.
Tamam.
Güneş.
Abi çok evet.
Seni koyacağım.
Güneş olmuş. Aferin sana, çok güzel.
Ve şunu.
Hadi yaptıklarımızı böyle sıraya dizip sergileyelim.
Seni şey, ben buna
Buğra bir bak bana.
seni
Işık yanıyor.
Buğra bir bana bak.
ben yaptıklarımı dur. Şunları koyayım da. Seni tır.
Bana bir tane poz verir misin?
Bence koyabilirsin.
Tamam bir dur şunları bir kapat da. Seni kumları çıkaracağım. Aa, şuradaki birisi düştü.
Hadi tüpleri koy tüp arabasına. Tüp kamyonuna koy tüpleri.
Önce şuradan başlıyor. Şuradan. Çok zor takılıyor. Ben senin geldiğini nereden bileyim?
Abla ama bence burada yeni arkadaşlar da edinebilirsin, biliyor musun?
O ne? Arkadaşlar biz Buğra'nın kursuna geldik. Bugün ilk defa geliyor.
Olur bence.
Dün gelememiştik.
Bak Avni, İpek var, Zehra var.
Buğra arkadaşlarıyla oyun oynamaya başladı bile.
Onlar da sizlerle arkadaş olmayı çok istiyorlar.
Aa, atamadın mı? Hadi bir daha dene.
Nerede?
Bir daha dene.
Ben iki kalmıştım, ben bir tane.
Tamam bir daha dene.
Şu.
Heh, hadi.
Başka oyuncaklarımız da var.
Atabilecek misin? Hadi bakalım. Ay atamadın.
Ay göreyim.
<laughs> Bir daha dene.
Oo!
Evet hadi hadi. Hangisini atacaksın? At bakalım. Ay yine atamadın. Buğra şunu çok güzel yapmışsın. Gel buraya. Gel. Buğra bunu çok güzel yapmışsın. Gel. Gel bir göster bir gel. Gel. Çok güzel olmuş bu.
Evet.
Otur da devam ettir hadi.
Şunu atmamış.
Tamam hadi devam ettir. Çok güzel olmuş. Çok beğendik.
Bunu oynayayım. Ben bu oyunda
Bunu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Evet. Devam ettir bakalım.
Ben de oynayayım mı? Ben bunları biliyorum.
Tabii ki oynayabilirsiniz ama boncuklarımız var. Bir yerin acıdı mı Irmak?
Özür dilerim bilmeden oldu.
Tamam gel.
Bunu ne yapıyor?
Görmedim.
Şunu şuradan mı yapıyor?
Bakalım burada mesela ne var? Şunu mu dizmek istiyorsun sen?
Evet.
Ne varmış en altta? Mavi kare lazım bize.
Bitmesin ben. Şimdi mavi koyacağız.
Evet.
Aha.
Sırayla yapalım mı?
Ay.
Avni İpek sen de bunu yap istersen.
Buğra bir tane bana baksana.
Ben şunu
Evet.
Yapacağım.
yapacağım.
Evet.
Şu.
Evet. Kare. Mavi kare.
Öğretmenim ben ne yapabilir miyim ben?
Ama boncuğumuz çok az.
Şimdi.
Sırayla oynayalım olur mu?
Ay şu muydu? Şu.
Kırmızı. Silindirimiz hangi renk?
Kırmızı.
He.
Bu hangi renk?
Kare. Önce şundan deneyelim.
Tamam o hangi renk Buğra?
Kırmızı.
Evet.
Tamam.
Vallahi kattım. Pembe
Öğretmenim bunlardan benim var ama bunlardan yok.
Tamam. Kırmızıdan sonra hangi renk gelmiş?
Hey, ben de bilmiyorum.
Evet.
Ha.